İyi akşamlar diliyorum. Ee, özellikle <clears throat> geçen hafta e, kendi evimizde, e, artık biliyorsunuz seneyi öyle kapattık, taraftarsız oynuyoruz. E, oyunu özellikle ilk kırk beş dakikası Sivasspor maçının iyi oynadığımız, girdiğimiz pozisyonlarda karşılığını alamadığımız, ikinci yarıda da dalgalı bir oyundan hak etmediğimiz bir mağlubiyet aldık. Bu oyunun içinde var mı? Var. Zaman zaman bunlarla karşılaşacağız. Bugün buraya gelirken özellikle hem Kayserispor adına hem bizim adımıza kilit, kilit oyundaki çözüm noktaları, onların da önde çok atlet oyuncuları var, savunma arkası yaptığı koşular. Özellikle bizim de bu koşulara nasıl cevap vereceğiz? Özellikle rakibin de bütün saha planında adam adam oynamasından iki tane şey çok değerliydi. Bir tanesi bir top ayağında olan oyuncumuz bizim. Topla mesafe kat etmesi. İki, diğer oyuncuların <clears throat> hareket halinde alan yaratmalarıydı. Bugün oyunun başından sonuna kadar özellikle bunu çok doğru uyguladık diye düşünüyorum. Sadece bazen beş altı kere çok basit top kayıpları yaptık. Pozisyon verdik mi? Vermedik. Baktığında kayıplardan. Özellikle sonlardaki verdiğimiz, yediğimiz gol diyeyim. Başlangıcında aslında kenara ve kenar önüne ve kenara oynasak belki rakibin kalesine veya orada atak sonuçlandıracağız. Geriye döndüğünde e, bireysel olarak bu, bu sene böyle bazen goller yiyoruz. E, yediğimiz bir gol var. Uğurcan bu ülkenin en değerli kalecilerinden. Bu takıma çok katkı sağlamış birisi. Zaman zaman eleştiri olabilir ama bugün bir asist yaptı, bir de yedirdi aslında, böyle bakalım. İkinci golde. O da bizim opsiyonlardan bir tanesiydi. Oyunun başından sonuna kadar oyundaki hak ettiğimiz, ciddi şekilde oyun üstünlüğümüz olduğu, ee, geçen hafta mağlubiyetten sonra deplasmanda, böyle bir deplasmanda rakibin de bir an evvel yukarı çıkmak istediği deplasmanda kazanmak bizim için son, için son derece değerliydi. Pepe dönüşü, Enis'in oynayıp gol atması, Pepe'nin gol atması, ön tarafımın takıma, takım savunmasına inanılmaz derecede yardım etmesi, e, bu iş böyle bir iş. E, Grup enerjisinin olduğu e, ve bu hedeflerimize özellikle üçüncülük ve kupa finali ve kupayı kazanmak hedefimize gidebilmek için bizim için e, oyun son derece önemli. Bir önemli şey de kenetlenme. Trabzonspor camiasının kenetlenme zamanı ve bize destek olma. Yani taraftarımızın, kulübümüzün, biz teknik heyetin, oyuncularımızın, içeride çalışan personelimizin birbirimize pozitif enerji, takım enerjisi, beraber kazanıyoruz, beraber kaybediyoruz. Bu kenetlenmeyi bize destek verirlerse bu seneki ulaşılabilir hedeflerimize en iyi şekilde hareket edeceğimizi düşünüyorum. Kayserispor iyi bir takım.
Bundan sonraki süreçte onlara başarılar diliyorum. Enis'te, Thomas'ta çok ufak şeyler oldu. Çok ciddi bir şey olmadığını düşünüyorum ama yarın M R'la ilgili e, e, doktor daha sağlıklı bir şey cevap verecektir diye düşünüyorum. Çünkü çarşambaya hem zihinsel hem fiziksel iyi bir takımla oynayacağız. E, çok net, iyi bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. Bir atladığım konu var, onu da hatırlatayım. Hani maç trafiği ve takvimi hassasiyetimi zaman zaman çok net bildiriyorum. Biliyorsunuz Ocak ayında bütün takımlar sekiz dokuz tane müsabaka oynadı. Hem ara transfer var, hem Afrika Kupası var. Transferden gelenler gidenler, Türkiye Kupası, Tehir maçı çok yorucu ve yıpratıcı geçti. Sonrasında da biliyorsunuz geçen hafta itibariyle hani e, milli takım arasıyla beraber devam eden süreçte yirmi altı günde iki maç oynadık. Bir futbol takımı açısından bu sağlıklı değil. Şimdiki bundan sonraki süreci söyleyeyim. Yani Türkiye Kupası'na devam ettiğimiz için herhalde Mayıs'ın yirmi altısına kadar haftada gene üç maç oynayacağız. Bu yani böyle sağlıklı bir planlama değil. Önümüzdeki sene itibariyle bunun daha iyi olmasını rica ediyorum. Daha dikkat edilmesini istiyorum. Evet.
E, yine Kaan Çetin, P T R T Spor. E, hocam bugün az sayıda da olsa Trabzonspor taraftarı zaman zaman takım düştüğünde takıma destek oldu ve kupa maçında da her ne kadar ligde ceza olsa da kupa maçında seyircinizle de tekrar buluşacaksınız. Onlarla alakalı olarak ne söylersiniz? Taraftara bir mesajınız var mı?
Gibi e, her zaman kazanmayı istiyorlar. Trabzonspor her maçı kazanmak için oynuyor zaten. E, özellikle bu son süreçte e, kupada e, kenetlenme zamanı dediğimde bir parantezde onlar için. Onların bize verdikleri destekte çok başarılı olmuş bir ekip var. Bunu gerçekleştirmiş ve onların verdiği pozitif destekle ben çarşamba gününden itibaren onları hem davet ediyorum. O desteklerini bize sonuna kadar vereceklerini düşünüyorum.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.